G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tecno Spark on Pro ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Malzemelerimizi köşeye koyalım dostlar. Cihazımızı sizlere gösterelim. Görmüş olduğunuz üzere ekranım sağ alt taraftan ve sol üst taraftan kırık. Görüntümüz var. Dokunmatik çalışıyor. Ama direkt ekran değişimi gerçekleştiriyoruz dostlar. Cihazımızı bırakalım. Arka kapağımızı ısıtarak onarımına başlayalım arkadaşlar. Yeterli olacaktır dostlar. Neşterimi kapakla kasa arasına takıyorum. Hafiften alkolümü damlatıyorum. Ve gitar pedalımla birlikte aşağı doğru iniyorum dostlar. Şimdi kapak kırılmasın diye uğraşıyorum ama yapışkanları çok sert dostlar. Daha önceden de hiç cihazımız açılmamış. Onun için hafiften hafiften fazla zorlamadan arka kapağımızı yerinden çıkartacağız. Okey. Buradan hafiften alkolümü döküyorum tekrardan. Ve gitar pedalımla birlikte Çok zaten güç uygulamıyoruz arkadaşlar. Direkt yapışkanlar kendini bırakıyor. Evet, görmüş olduğunuz üzere arka kapağımızı yerinden çıkarttık. Evet, vidalarımızı da çıkartalım. Oo, çok özür dilerim. Burada bir tane vidamız kalmış. Ben nasıl görmedim bunu? Bu vidayı sökmeyeceğim. <laughs> En son sökeceğim onu. O buzzer'ın vidası arkadaşlar. Burada biraz hassas davranmam gerekiyor. Neden? Hemen nedenini sizlere göstereceğim. Bir bunu buradan bir kaldıralım. Power tuşumuz olduğu için dostlar direkt atmayacak. Arkadaşlar ben bayağı bir dalgınım şu an. Çok özür diliyorum. Bu gizli vidaları görmemişim. Adı üstünde gizli vida. <laughs> Evet. Kasamızı yerinden çıkarttık arkadaşlar. Tekrardan özür dilerim. Batarya konnektörümü yerinden çıkartıyorum. Koaksiyel kablomu antenim yerinden çıkartıyorum. Ariflex'imi yerinden çıkartıyorum dostlar. Buradaki kafesimi de yerinden çıkartıyorum ki ekran konnektörümü boşa alayım. Ekran konnektörüm, evet doğru. Şimdi buzzer'ımın vidasını sökeceğim.
Görmüş olduğunuz üzere şarj bordumun üzerindeki vidamızı çıkarttım. Anakartımızın üzerindeki vidamızı da çıkarttım dostlar. Şimdi hız yardımıyla anakartı hafiften kastırıyorum. Ve anakartımı boşa aldım. Görmüş olduğunuz üzere. Bunun altına da bayağı bir termo macun sıkmışlar. Anakartımızı da göstereyim sizlere bu şekilde. Anakartımı da köşeye bırakayım. Buradaki plastik parçalarımı alacağım. Diğer ekranda olmayabilir. Çıtalı ekran takacağız cihazımıza. Şarj bordumu da boşa alayım dostlar. Titreşim motorumu hafiften cımbız yardımıyla yerinden çıkartıyorum. İç kulaklığımı da yerinden çıkartıyorum dostlar. Evet, pil bandımızı da çekerek yerinden çıkartacağız şimdi. Oh, çıktı. Bataryamızı fazla kastırmadan buradan da araba çubuğumu takayım dostlar. Alkolümü böyle bir dökeceğim. Evet, şimdi biraz yumuşamasını bekleyelim. Orada da yeni ekranımızı poşetinden çıkarttım. Görmüş olduğunuz üzere. Buradaki etiketlerimizi çıkartalım arkadaşlar. Bunları da bir çıkartalım. Eski ekranın üstünde yapıyorum. Evet, şimdi yeni ekranımızı ben böyle bir köşeye bırakayım dostlar. Buradaki buzzer'ımızın flexini de çıkartacağız.
Dikkatli bir şekilde bu fleximizi de alacağız arkadaşlar. Yırtılmaması için. Evet. Bunu da çıkarttık. Dın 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 dın. Okey. Şimdi bataryamızı direkt yerinden çıkartıyorum dostlar. Evet, bataryamızı yerine koyuyorum. Ara fleximizi de çıkarttım. Köşemize bırakıyorum arkadaşlar. Şansımıza boş kasa gelmiş. Onun için birazcık uğraşacağız. Evet. Şu an arkadaşlar bütün parçalarımızı yerinden çıkarttık. Eski kasamızı köşeye, ekranımızı köşeye bırakalım. Bu plastiklerimiz zaten mevcutmuş. Okey. Onun için onlara gerek yok. Bu plastik parçayı en son takacağım. Power tuşumuzu yerine takalım. Ama fleximizle birlikte.
Ekran fleximizi de yerine oturtturduk dostlar. <clears throat> Titreşim motorumuz için çok inceden çift taraflı bant kopardım. Abi yapışkanlar inanın çok kötü duruyor şu an eldivende. Evet, çift taraflı bantımızı da buraya yapıştırdım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere buradakini de bir ufak parçayı bir eldivenden alayım. Arkadaşlar bunu takmamın sebebi hoparlörde cızırtı yapabiliyor bazen. Onun için tekrar eski şekilde yerine takmaya çalışıyorum. Evet, okey. Buzzer'ımı tekrar yerine oturtturayım. Şarj bordumu takmadan nasıl oturtturacağım? <laughs> Şarj bordumun üzerindeki vidayı yerine oturtturuyorum. Ara fleximi de yerine oturtturuyorum arkadaşlar.
Bu şapkayı bir yerine oturtayım arkadaşlar. Evet dostlar, anakartımızı yerine oturtturuyoruz. İç kulaklığımızı da dostlar bu şekilde taktık. Okey. Anakartımızın vidasını da yerine takalım. Şimdi bataryamızı yerleştirebiliriz. Okey. Batarya konnektörümü de yerine oturtturdum. Power tuşumu da yerine oturtuyorum arkadaşlar, power konnektörümü. Evet, kasamız çok güzel bir şekilde oturdu. Sim tray'imi de yerine yerleştireceğim. Evet dostlar, bu vidalarımızı tekrar aynı şekilde yerine takalım.
Evet dostlar, silikonumuzu kasamızın dört bir köşesini ince bir şekilde sıkıyoruz. Ve arka kapağımızı yerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Onarımımız bitti. Power tuşumuza basalım. Görüntümüzü aldık dostlar. Eski kırık ekranımı da bu şekilde koyacağım. Bakalım cihazımız açılsın. Dokunmatiğini de test edelim. Evet arkadaşlar. Oo, çok özür dilerim. Ee, cihazımızın işlemleri bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.